Merhabalar. Bugün laborant ve veteriner sağlıkla ilgili sorularınızı cevaplayacağım. Biliyorsunuz ben öğretmenlik yapıyorum. İkinci üniversite olarak da laborant ve veteriner sağlık okumuştum Anadoluüniversitesi'nde. Diplomamı tabii şimdi almıyorum ama şimdi gösteriyorum. Şöyle, darısı başınıza diyelim. Ha, bu diploma bir işe yaradı mı? Yaramadı. Şöyle, ben bu diplomayı, stajımı gördüm. Ondan sonra bu diplomayı almaya hak kazandım ama diplomayı hemen vermiyorlar. İşte ne kadar zaman veriyorlar? Bir ay sonra falan veriyorlar. Stajımı tamamlar tamamlamaz bir iş buldum klinikte. İşte evrakları götürüyoruz. Ama ben dedim ki diplomayı daha almadım. Olsun sen çalış dediler. Diplomayı alınca verirsin. 7 ay kadar çalıştım. Diplomayı da biraz uzun süre sonra aldım. Evraklar arasına da koymadım. Öyle evde duruyor şimdi. Yani diplomayı almadan işe girmiştim. Evraklar arasına koymadan işe başladım. Diploma da o yüzden bir işe yaramamış oldu ama böyle çerçeveletip asayım mı şuraya, ne yapayım bilmiyorum. Üçüncü üniversite olarak da coğrafya bölümü okuyorum. Hemen küremi hazırladım. Coğrafya birinci sınıfım. Vizeleri girdim. Finalleri bekliyorum sabırsızlıkla. Coğrafya bölümüyle ilgili de video çekmeyi düşünüyorum. Sırf video çekmek için bölüm okuyormuşum gibi oldu. Neyse. O bitince de artık başka bir bölüm düşünürüz 4 yıl sonra. Şimdi laborant veteriner sağlıkla alakalı sorunuz var. Ha, bu arada staj dönemiyle alakalı ve çalıştığım o 7 aylık süreçle alakalı da sizlere video çekmeyi planlıyorum. Çok uzun zamandır bu planlar kafamda ama bir türlü vakit yaratıp video çekemiyorum. Neyse, hazır vakit bulmuşken sorularınızı cevaplayacak videolar çekeyim. Şöyle sorularınızı yazmıştım. Onları tek tek cevaplayalım. Açık öğretimden DGS'ye girilir mi diye bir soru var. Şimdi şöyle, DGS'yi laborant veteriner sağlık bölümü okuyan öğrencilerin DGS'ye girme hakkı var. Bu arada bir soru daha vardı. Hem aslında ikisini birlikte cevaplamış olalım. Laborant veteriner sağlık sadece açık öğretimde mi var diye bir soru vardı. Aşağılara doğru yazmıştım. Şimdi laborant veteriner sağlık bölümü açık öğretimde yok sadece. Örgün öğretimde var. Bu arada açık öğretim ve örgün öğretim arasındaki farkı da anlatayım mı? Anlatayım. Bir soruyu cevaplamak için bir sürü soru şu anda şey yapıyorum. Açık öğretim uzaktan, yani ev uzaktan öğretim demeyelim de uzaktan öğretim biraz farklı oluyor. Açık öğretim evde kendi kendinize işte kitaplar gönderiyorlardı önceden ama şimdi kitap da vermiyorlar. Evde kendi kendinize çalışıp işte üniversitenin verdiği PDF'lerle, üniversitenin verdiği ders içeriklerle, videolarla hazırlanıp belli dönemlerde vize ve finale girerek sadece sınava girip çıkarak aslında okuyorsunuz.
Biraz kendi kendinize yani eğitim görüyorsunuz. Örgün öğretimde bizim bildiğimiz ilkokuldan beri liseye kadar sürekli okula gidip geliyoruz ya, işte ona örgün öğretim diyoruz. Laborant veteriner sağlığında örgün öğretimi var birçok üniversitede. 3 üniversitede de açık öğretimi var. Anadoluüniversitesi, Atatürk Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi'nde açık öğretimi var. Şimdi bu bölümün sadece açık öğretimi var dersek hayır, örgün öğretim de var. Her üniversitede aynı eğitim, aynı kalitede eğitim ya da aynı dersler olmuyor bu arada. Farklı farklı dersler var. Mesela bir arkadaşım, işte bu klinikte çalışırken arkadaş ediniyoruz ya, çevre ediniyoruz. İşte oradaki teknikerlerden birisi, bu arada laborant veteriner sağlık bölümü okuduğunuzda tekniker unvanı alıyorsunuz. Teknikerlerden birisi Uludağ Üniversitesi'nden mezundu. Mesela balıkçılık, arıcılık gibi dersler almışlar. Ben almadım öyle bir ders. Hatta arıcılık bölümünde o kadar uzmandı ki böyle arıcıyla ilgili, arıcılıkla ilgili, arılarla ilgili bir sürü şey anlatıyordu bana. Açık öğretim yok dedik. Şimdi Dgs dediğimiz şey de 2 yıllık eğitim gören herhangi bir bölüm, sadece bu bölüm için konuşmayalım. 2 yıllık eğitim gören, ön lisans diyoruz bu arada bunlara. Ön lisans bölümünden mezun herkes DGS'ye girebilir, girmeye hakkı var. Dikey geçiş sınavı diyoruz buna. Dikey geçiş sınavıyla da 4 yıllık fakültelere geçiş yapıyorlar. Ön lisans bölümü okuduğunuzda da meslek yüksekokulu okumuş oluyorsunuz. Meslek yüksekokulu'ndan fakülteye geçiş için 4 yıllığa geçiş için, gerçi veterinerlik 5 yıllık, işte 4 ya da 5 diyelim. 2 yılın üzerinde bir şey okumak istiyorsanız DGS'ye girmek ve kazanmak zorundasınız. Şimdi örgün öğretim mezunları DGS'ye girebiliyor. Açıköğretim mezunları da girebiliyor. En azından benim bildiğim kadarıyla. Açıköğretim DGS kılavuzunu incelediğimde işte açık öğretimler giremez gibi bir ibare yok. O yüzden hani hiç açık öğretimden girip de Dgs kazanmış kimseyle sohbet etmedim. Yani böyle bir örnek yok benim nazarımda, yani benim gördüğüm. Ama kılavuzu incelediğimizde de DGS'nin işte açık öğretim okuyanların DGS'ye giremeyeceği ile ilgili bir ibare olmadığı için açık öğretim bölümü mezunları DGS'ye girebilir diyorum kısaca. Bir soruyu cevaplamak için bu kadar uzun konuşursak kaç dakikalık olacak bu video. <laughs> Neyse, artık bana alıştınız diye düşünüyorum. Laborant veteriner sağlık sadece açık öğretim okunu, bunu cevapladık. Anatomi zor, ne yapabilirim diye bir soru var. Ne yapabilirsiniz? Hani buna kesin bir cevabım yok aslında. Nasıl ders çalıştığımla alakalı bir video çekmiştim. Onu da şöyle sağa sola yukarıya bir yere koyayım da onu da izleyin. Ben anatomi çalışırken yani aslında kısaca ezber yapıyorsunuz. Benim nazarımda, şimdi herkesin ders çalışma sistemi ya da herkesin anladığı sistem farklı ama benim nazarımda bu tarz dersleri Ya da bütün dersleri görsel hafızayı kullanarak çalışmak sanki daha iyi gibi. O yüzden böyle ben şey yapmaya çalışmıştım ama çok pahalı olduğu için ve Türkiye'de bulunmadığı için yurt dışından getirtmeye çalıştım ama sonra vazgeçtim. Bu hani bizim ilkokulda, lisede böyle insan bedeni vardı da organları böyle takılıp çıkarılıyordu organları öğrenebilmek için. Bunun at, eşek, kedi, köpek şeklinde olan bu heykelcikler de vardı. Onları alayım, anatomiyi öyle çalışayım dedim ama çok pahalıydı dediğim gibi. Böyle işte görsel, işte at görseli, işte bilmem ne görseli, böyle görselleri alarak çalışmaya çalıştım. Görseller üzerinde iyi oluyor. Bir de bir şey sürekli tekrarladığınız zaman öğreniyorsunuz. E, işte dorsal, sırt demek mesela atıyorum. Yani gibi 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 bir sürü şeyi öğrenebiliyorsunuz. Yani sürekli kullanıyorsunuz. Zaten atın şeklinde işte ok çıkarmış dorsal diyor mesela, ventral diyor. Yani bunları o görsel aklınıza geliyor sınav esnasında öğreniyorsunuz. Bir de yolda sürekli böyle elimde küçük bir kağıda yazmıştım sık kullanılan anatomik terimleri. Onları hani çalışıyorum. Mesela o teknik örgün öğretim okuyan teknikerlerde şey bana anlatıyorlardı. İşte diyelim ki atın kolunu, işte bacağını, kol diyoruz da atta kol mu var? Bacaklarını öğrenebilmek için bacak anatomisi diye bir ders varmış mesela. Ya da bir bölüm bilmiyorum. Bacak anatomisiyle ilgili sadece bir ders mi görüyorlar onu da hatırlamıyorum şimdi. Anlattığı kadarıyla böyle işte o resmi çiziyordum diyor. Oradaki damarları çiziyordum. Oradaki bilmem neyi çiziyordum. Hani çizerek çalışıyormuş. Tabii onlar bizim gibi açık öğretimler mesela şey test usulü sınava giriyorlar ama onlar test usulü girmedikleri için sınavda hani o görseli çizmelerini de istiyorlarmış. O yüzden çiziyormuş. Zaten çizerek çalışıyormuş. O yüzden anatomi gibi derslerin, ki özellikle anatominin sanki böyle bir çizerek, böyle bir görselle, işte sürekli sağa sola duvarlarınıza bir şey yapıştırarak bence çalışılabilir. Ben öyle çalışıyordum en azından. Klinik açabilir miyim? Bu soruyu gerçekten garipseyerek cevaplayacağım. Ve birazcık da sinirleniyorum aslında bu soruya. Çünkü bu birazcık işin çakallığına kaçmak oluyor. 2 yıllık bir bölüm mezunu kendine veterinerhekim derse ya da bir klinik açma yetkisi olursa o zaman bu 5 yıllık okumak neden? Değil mi? Herkes 5 yıllık okumaz o zaman. 2 yıllık okur, 2 yılda bitirir ve kliniğini açar, tedavisini yapar. Böyle olur. Ama iş böyle değil işte. Yani 2 yıllık okuduğunuzda klinik açamıyorsunuz. 2 yıllık Okuyan yani teknikerlerin sadece hayvan sağlık kabini açma yetkisi var. Hayvan sağlık kabini dediğimizde muayene etme yetkiniz yok. Bizim muayene etme yetkimiz yok. Biz sadece pansuman, işte iğne, işte ne bileyim serum, hani tırnak bakımı gibi bu tarz ara elemanız aslında. Ara eleman olduğumuz için de bunları yapıyoruz. Yani bir nevi bu insanların hemşiresi gibi. Yani hemşire muayene edebiliyor mu? Edemiyor. Hemşire ne yapıyor? İşte iğne yapıyor, pansuman yapıyor, işte ne bileyim serum takıyor. Biz de öyleyiz. Bunu da hayvan sağlık kabininde yapabiliyorsunuz. Ama bence hayvan sağlık kabini açtığınızda da çok fazla müşteri bulamayabilirsiniz. Çünkü zaten bütün bunları veteriner kliniğinde yapılıyor. Yani tutup da muayeneyi veteriner kliniğinde yaptırıp hayvanına, köpeğine, sonra da sizin işte kabininize gelip iğneyi siz yapar mısınız demez. İğneyi de götürüp orada yaptırır. Aşıyı siz yapar mısınız demez. Aşıyı da orada yaptırır. Gibi gibi gibi. Yani şey, bilmiyorum, sanki hayvan sağlık kabini çok iş yapmazmış gibi geliyor bana. Hele ki Türkiye'de. Hani yurt dışında belki. Türkiye'de çok fazla biliyorsunuz hayvanlar çok böyle belli bir kesim evet hayvanlara çok iyi bakıyor. Hatta bununla ilgili işte klinikle alakalı videolar anlattığım zaman orada anlatacağım çok garip müşteriler vardı. Hasta sahipleri, müşteri demiyoruz. Hasta sahipleri vardı. Ama Türkiye'de genel anlamda böyle hayvanlara çok iyi bakan insanlar yok. İşte ne bileyim kendi kendine kurtarmaya, evde kurtarmaya çalışıyor. Kedi köpeği biraz daha fazla. Hani atıyorum balığa, kuşa ya da civcive, tavuğa hani bu kadar çok şey yok. Tutup da yani hayvan sağlık kabininde de bir şey yapamayacak. Gelelim bu soruyu. Sorunun cevabını da vermiş oldum gerçi. Klinik açamıyorsunuz. Klinik açma yetkisi veteriner hekimlere veriliyor. Hatta neydi? Mevzuat dersi veriliyor. Mevzuat dersinde zaten orada da yazıyor işte veteriner hekimler açabilir. En az şu kadar veteriner hekim gerekiyor. En az şu kadar işte bilmem ne gerekiyor. Şu kadar oda gerekiyor. Şu kadar muayenehane, hekimin odası bilmem ne. Kapılar şöyle olması lazım, bacalar şöyle olması lazım diye. Böyle bir mevzuat dersinde var aslında. Oradan da hani pay biçebiliriz. Bizler açamıyoruz. O yüzden hani bu soru birazcık beni sinirlendiriyor aslında. Yani sinirlendiriyor demeyeyim de garipsiyorum yani. İnsanların 2 yıllık bölüm okumak isteyip direkt klinik açma isteği, kendisini hekim zannetmesi. Hani zaten bu kadar zorlanıyoruz ya da bu kadar yüzeysel ders alıyoruz. Bir veteriner hekimin aldığı ders ile yani 5 yılda alınan böyle çok ince detayına kadar alınan dersle bir teknikerin aldığı ders aynı olabilir mi? Biz sadece atıyorum e, Hayvanın bacağını bilmem nesini öğrenirken hekim o hayvanın bacağının içerisindeki bilmem işte damarı, damardan geçen bilmem neyi, oradaki hastalığı, oradaki yani çok daha ayrıntılı. Yani hekimin muayene etme yetkisi var. Veteriner teknikerlerin muayene etme yetkisi yok. Ha bu arada veteriner hekim yıllarca çalışırken bir hekim kadar bilgi sahibi olabilir mi derseniz olabilir. Bir hekimin işte kliniğini ona emanet edecek kadar hani tecrübeli ve iyi şeyli var. İnsanlar var ama bu yetkin olduğunu göstermiyor tabii ki. Dgs ile birinci sınıftan mı başlanılıyor deniliyor. Şimdi bu da şöyle, biz az önce söylediğim gibi yüzeysel bir eğitim alıyoruz. Yüzeysel eğitim alıyoruz ve Dgs kazandık diyelim. Gittik 5 yıllık bir fakülteye hekim olarak, hekim adayı olarak daha doğrusu girdik, kazandık, girdik. Orada aldığımız eğitim biraz daha üst düzey olacağı için alacağımız, daha önce aldığımız dersler sayılıyor. İşte mesela diyelim ki anatomi dersi. Tekrar bir anatomi dersi almana gerek yok derse fakülte, o dersi sayıyor. Mesela diyelim ki nasıl diyelim 6 tane ders olduğunu varsayalım hekimlikle alakalı. Biz bunun 3'ünü diyelim ki şeyden aldık. Teknikerlik okurken aldık. Geri kalan 3'ünü almak zorundasınız. O yüzden birinci sınıftan başlıyorsunuz. Birinci sınıfın o almadığınız dersi almanız lazım. Daha sonra ikinci sınıf. Biz de ikinci sınıfta belirli dersler aldık. Bunun birini ikisini sayıyorlar. Geri kalanını almak zorundasınız. O yüzden birinci sınıftan başlıyorsunuz. Tabii bütün dersleri almıyorsunuz. Zaten belli dersler normal ÖSYM'nin sınavıyla YKS ile kazanan. Şimdi YKS diyeceğim, bu video birkaç yıl sonra YKS neydi olacak? Sürekli sınavın ismi değişiyor ya. Neyse şimdiki şeyle mevzuatla mı diyelim ne diyelim. Şimdiki durumda YKS. YKS ile kazanıldığında gelen kişi 6 ders birden alır. Siz 3 ders alırsınız atıyorum. 4 ders alırsınız ama sonuçta birinci sınıftan başlarsınız. O yüzden Dgs ile kazanıldığında birinci sınıftan başlanılıyor. Bazı duyumlar 3 üniversitenin, ama bu 3 üniversitenin hangi üniversite olduğunu kimse bilmiyor. 3 üniversitenin 3. sınıftan başlattığı söyleniyor. Bilmiyorum. Yani artık siz kazanın da. Hani birinci sınıftan başlayan çok önemli değil. Önemli aslında yani önemli değil ki. 5 yılını veriyorsun. Neyse. 2 yıl boşuna okumuş gibi oluyorsun değil mi? Aynı anda ikinci açık öğretim seçilir mi diye bir soru var mı? Şimdi şöyle dedim ya 3 tane üniversitenin açık öğretim bölümü var. İstanbulüniversitesi, Atatürk Üniversitesi ve Anadoluüniversitesi. Bu 3 üniversitenin birinde, bu arada öncelikle bu tarz soruları ve daha fazla soruyu cevapladığım bir video var. Onu da sağa sola koyayım.
Örgün öğretim okurken YKS'ye girdiniz ve bir üniversite kazandınız. Bunun ne olduğunun hiçbir önemi yok. Mesela ne oldu? Resim bölümü kazandık. Varsayıyorum. Hani resimle hiç alakasız olduğu için onu örnek verdim. Resim bölümünü kazandık. Bu arada resim bölümünü bir şey söyleyecektim orada. Resim bölümünü kazandık diyelim. Ama biz işte veteriner sağlık okumak istiyoruz. Seçebiliyorsunuz. Yani bir örgün öğretim okuyan kişinin mevzuat değişmediği müddetçe açık öğretim okuma hakkı var sınavsız. Çünkü siz bir sınavı kazanmışsınız. Açık örgün öğretime geçmişsiniz. Bir daha sınava girmenize gerek yok der. Okuyabilirsiniz. Yalnız ön lisans okuyan kişi kazanan, yani ön lisans kazanan kişi ön lisans açık öğretim okuyabilir. 4 yıllık fakülte kazanan, 4 yıllık ya da 5 yıllık kazanan kişi açık öğretimden de ister 4 yıl ister 2 yıllık seçebilir. Ama ön lisans okuyan biri, sınavla ön lisans kazanan biri 4 yıllık seçemez açık öğretimden. Bu cepte. Şimdi diyelim ki resim bölümü okuyoruz. Oradan da laborant veteriner sağlığı seçme hakkımız var ya, seçtik. Aynı anda bir tane daha seçebiliyorsunuz. Yani 3 tane bölüm aynı anda, hatta 4 tane bölüm aynı anda okuyabilirsiniz. Resim okuyorum diyelim. Nerede okuyayım resmi? Kocaeli Üniversitesi'nde resim okuyorum diyelim. Açık Öğretim Fakültesinden, Anadoluüniversitesi'nin Açık Öğretim Fakültesinden laborant veteriner sağlık okuyorum diyelim. Atatürk Üniversitesi'nden de ne okuyayım? Tarih okuyorum diyelim. İstanbulüniversitesi'nden de coğrafya okuyorum diyelim. Seçebiliyorsunuz. Burada şöyle, aynı üniversiteden seçemiyorsunuz sadece. Ya ben Anadoluüniversitesi'nde okuyorum, bir daha Anadoluüniversitesi'nden bir daha seçim yok aynı anda. Ha, bölümü bitirirsiniz, tekrar okursunuz, o ayrı. Mesela ben bölümü bitirdim, diplomamı aldım. Tekrar Anadolu Üniversitesi'ne kayıt yapabiliyorum sınavsız. Mesela ben şu anda coğrafya okuyorum sınavsız. Yani ömür boyu sınavsız okuma hakkınız var. Şimdi o bittikten sonra atıyorum ben mesela 4 yıl sonra tarih okurum belki sınavsız. İşte ne bileyim ne okurum mesela? Grafik tasarım okurum mesela. 2 yıllık veya 4 yıllık seçim hakkım var. Çünkü ben sosyoloji bölümü okudum daha önce örgün olarak. O yüzden 4 yıllık bir fakülte okuduğum için şimdi 4 yıllık veya 2 yıllık seçebiliyorum. Aynı anda da seçebiliyorsunuz. Ama bu çok zor. Yani sınavlar mesela örgün öğretimde sınavlar nasıl oluyor? Bir haftaya yayılıyor ya da 2 haftaya yayılıyor. İşte pazartesi bir sınavınız var, çarşamba bir sınavınız var, cuma bir sınavınız var diyelim. Ama açık öğretimde böyle değil. Hafta sonuna denk gelir, cumartesi ve pazara denk gelir. İşte 6 dersiniz varsa 6'sı da bir günde oluyor. Ya da 2'ye bölünüyor. 3'ü cumartesi, 3'ü pazar mesela. Diyelim ki ikinci sınıf okuyorsunuz. Birinci sınıftan da kaldığınız dersler var. Onu da alıyorsunuz. 6 tane kendi dersiniz var. İşte 2 tane de birinci sınıftan kaldınız diyelim. Onu da alıyorsunuz, 8 ders. Bunu bir günde ya da 2 günde alıyorsunuz. Hani Aynı anda iki üniversite okuduğunuzu düşünün. 8 oradan dersiniz var, 8 oradan dersiniz var. Genelde sınavlar aynı güne gelmiyor. Yani aynı hafta sonuna denk gelmiyor. Gelir mi bilmem bundan sonra. Genelde gelmiyor. İşte bu hafta diyelim Anadoluüniversitesi sınavı var. Bir dahaki hafta Atatürk Üniversitesi'nin sınavı var diyelim. 2 hafta içerisinde sürekli sınava giriyorsunuz ve bunlara çalışmanız lazım. Biraz zor gibi geliyor bana ama okunur mu derseniz okunuyor, evet. Staj zorunlu mu diye bir soru var. Anadoluüniversitesi'nde zorunlu ama Atatürk Üniversitesi'nde, İstanbulüniversitesi'nde zorunlu değil. En azından benim bildiğim öyle. Yine siz araştırın tabii ama Atatürk ve İstanbul Üniversitesi'nde zorunlu değil. Laborant ve veteriner sağlık için konuşuyorum. Her bölümün farklı olabilir. Anadoluüniversitesi'nde staj zorunlu, stajı yapmadan mezun olamıyorsunuz. Ki bana göre de staj, en azından açık öğretim okuyan bir insanın staj görmesi lazım. Zorunlu veya değil. Kendi isteğiyle de staj görmesi lazım. Biraz parasız, biraz çalışmak <laughs> lazım. Çünkü hiç yani elinize iğne almadan mezun oluyorsunuz. Ne bileyim, iğne yapmayı öğrenmeniz lazım. İşte serum takmayı öğrenmeniz lazım. Kan almayı öğrenmeniz lazım. O laboratuvardaki aletleri öğrenmeniz lazım. Tabii her staj gördüğünüz yer size bunu öğretir mi o da muamma ama işte getir götürücü oluyorsunuz aslında stajda. Biraz böyle öğrenmeniz gerekiyor yani. Veterinerlik açıktan mı okunur? Ha. DGS'yi kazandık ya. DGS'yi kazandıktan sonra veterinerlik seçiyoruz ya. Şimdi herkes çalışıyor aslında. Açıköğretim seçenlerin çoğu çalışıyor. Şimdi şöyle düşünüyorlar. DGS'yi kazanıp veterinerliği de açıktan okuyayım. İşime devam edeyim. Ama veterinerlik fakültesinin açık öğretimi yok. Şimdi ben açık öğretim okuyorum. Hazır böyle bir şey varken okuyorum. Ama aslında açık öğretim çok mantıklı gelmiyor. Mantıklı değil yani. Kendi kendinize okuyup bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsunuz. Evet, kendi kendine yetiştiren insanları ben de seviyorum. Ama kendi kendinizi bu kadar yetiştirebilir misiniz bilmiyorum. O yüzden örgün öğretim şart. Gelelim ki her şeyin açık öğretimde olmuyor. Yani veterinerliği de açık öğretim okumayalım bir zahmet ama zaten de yok. Yani veterinerliğin açık öğretimi yok. Olsa güzel olur muydu? Dediğim gibi yani açık öğretim okumak ne kadar faydalı bilmiyorum. Kendimizi geliştirmek açısından. Elimizden geldiğince geliştiriyoruz gerçi ama şey anlamında iyi olurdu. Hani çalışan insan açısından iyi olurdu ama bir yandan çalışıp bir yandan da bu kadar kendimizi veterinerlik, hekimlik konusunda geliştirebilir miyiz bilmiyorum. Ama yok. Cevap bu.
Sınav tarihlerine nereden bakabilirim? Şimdi her üniversitenin örgün veya Açıköğretim olsun bir sayfası var. Öğrenci sayfası. Öğrenci sayfasına veya genel üniversitenin kendi sayfasında mesela işte der ki ne der, İstanbulüniversitesi işte Veteriner Fakültesi, İstanbulüniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi falan, böyle fakülte fakültede siteleri var. O sitelerde işte duyuruları mutlaka düzenli takip edin, okuyun. İşte orada akademik takvimler var. Akademik takvimleri de yazan şu şu tarihte vize, şu şu tarihte final, şu şu tarihte yaz okulu, şu şu tarihte bütünleme. Bu arada bütün bu üniversite terimlerini anlattığım videolarda var. Onları da şu sağa sola koyayım. İşte bunlar ne demek? Vize final ne demek? Bütünleme ne demek? Ne bileyim bir sürü şey anlattım. Şey şu anda aklıma gelmiyor. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi için EGEM yayınları olur mu? Şimdi ben birkaç tane öneride bulunmuştum. Onu da şöyle sağa sola koyayım. EGEM yayınları da bu önerilerimden bir tanesi. Ve Anadoluüniversitesi'nin Açıköğretim Fakültesi'ne uygun olarak hazırlanmış. Yani oradaki ders içeriklerine, derslere, hatta EGEM yayınlarındaki soruların çıktığı söyleniyor. Ben de sınava girdiğimde çıkıyordu gerçekten. Ama Atatürk Üniversitesi'nin ders içeriklerini bilmediğim için her üniversitenin ders içeriği, konuşamadım. Her üniversitenin ders içeriği farklı. Atatürk Üniversitesi'nin ders içeriğini bilmiyorum. Yani aslında sizin biraz alıp şöyle bir kurcalayıp bakmanız lazım. Ama Anadoluüniversitesi'nde birebir hazırlanmış bir kitabın Atatürk Üniversitesi'ne ne kadar uygun olur bilemiyorum. O yüzden hani alın çalışın diyemem. Biraz içeriğini incelemeniz lazım. Birebir aynı olmayabilir. Atatürk Üniversitesi'ne uygun hani içerikler bulabilirsiniz. Ya da ne de olsa hiç yoktan bilgi bilgidir diye alabilirsiniz. Ama birebir uyduğunu da düşünmüyorum. Staj yapmadan Dgs kazanırsam gidebilir miyim? Şimdi son bir dersi kalanlar için genelde son bir, son iki dersi sınavını kalanlar için genelde şey denir. Son yıl DGS'ye girilebilir. Son yıl DGS'ye giriyorsunuz. O arada da zaten vize final haftası oluyor. Yani sınava giriyorsunuz. Geçme ihtimaliniz var. DGS'de kazandınız. Sınavla geçip DGS'de kazandınız, gidiyorsunuz. O yüzden böyle son sınıfın DGS'ye girme hakkı var. Ama ben son sınıfım DGS'de kazandım ama stajımı yapmadım. Hani gidebilir miyim derseniz bence gidemezsiniz. Gidemezsiniz de zaten. Çünkü stajı yapmadığınız müddetçe üniversiteden mezun olamıyorsunuz. Diplomayı alamıyorsunuz. Diploması alınmamış ya da mezun olmamış bir kişi nasıl fakülteye girebilir? O yüzden stajınızı yapmak zorundasınız.
Hani o son sınav muhabbeti, hani zaten mezun olmadan DGS'ye nasıl girebilirim muhabbeti bundan dolayı. Son sınavları geçme ihtimaline karşı. Ama staj öyle bir anda geçilen bir şey olmadığı için işte staj formları var, form veriyorsunuz, staj yapıyorsunuz. Bunu naylon staj bile olsa, naylon staj dediğimizde işte ben staja gitmiyorum ama yapmış gibi gösteriyorum. Sonuçta bu da belirli bir süre. 30 gün staj yapmanız gerekiyorsa 30 günün geçmesi lazım. İşte 20 gün staj yapıyorsanız 20 gün artık fakültenin şeyi neyse. Örgün öğretimdeki stajların günlerini bilmiyorum ama Anadoluüniversitesi'nin staj günü 30 gün. 30 gün geçmesi lazım. Yani ben kazandım gidebilir miyim? Gidemezsiniz. O yüzden stajınızı yapmanız lazım. Başka soru kalmamış. Durum bundan ibaret. Eğer sorularınız olursa tekrar videonun altına yazın. Ben soruları biriktirip biriktirip tekrar cevaplarım. Coğrafya ile ilgili sorularınız olursa da sorun lütfen. Ben de onları biriktirip bir de coğrafyayla alakalı sorular cevaplayayım. Ama daha yeni okuyorum. Daha birinci sınıfım. Yani benim de biraz bilgilenmem lazım bu konuda. İstanbulüniversitesi'nin sistemiyle alakalı. Bir de size bir sorum var. Staj dosyası nasıl doldurulur Anadoluüniversitesi için? Onu mu anlatayım? Staj yaptığım zamanın hani o zamanları mı anlatayım yoksa şu 7 aylık bir klinik geçmişim var. Onu mu anlatayım, ne anlatayım ben? Bana da bir fikir verin lütfen. Yorumlara yazın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.